Ha, pardon, hangisi? Sen mi?
Ha, teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ee, gerçekten e, çok sayıda soru var. Hepsi de birbirinden değerli. E, bu kısıtlı zaman içerisinde belki cevap veremeyebilirim. E, yazılı kesinlikle e, soru sahiplerine cevaplarını ileteceğiz. Birkaçını e, zaman el verdiği ölçüde cevaplamakta çalışacağım. Şimdi e, nasıl bir Suriye politikası bundan sonra e, izleyeceğiz? Onunla ilgili kısaca şunu söyleyeyim. Sayın milletvekilleri, yani bugüne kadar olduğu gibi konuşmamda da ifade ettim, Suriye halkının yanında olmaya devam edeceğiz. Şu, şunu yapmaya çalışıyoruz. Uluslararası toplum, Avrupa Birliği e, Yüksek Temsilcisi e, Kaja Kallas aradı, onunla da konuştuk. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri aradı. Avrupa'dan bakanlar arıyor. Orta, Orta Doğu'dan bakanlar alıyor. Yani Amerika'dan arıyorlar. E, bizim e, görüşümüz şu, e, herkesi ortak bir e, hedef etrafında, etrafında bir araya getirmek. Terörün olmadığı, komşularına tehdit üretmeyen, dışlayıcı bir idari yapının oluşmadığı, azınlıklara eşit davranan, herkesin kendi canından, malından emin olduğu, bulunduğu toprağından, vatanından edilmediği, mültecilerin geri döndüğü, ülkenin acil ekonomik, finansal ve altyapı sorunlarına bir an önce cevap bulan bir politika. Bu görüşlerimizi biz formüle ettik değerli milletvekilleri ve şu ana kadar konuştuğumuz herkes bu görüşleri hayata geçirmede ve desteklemekte hemfikir. Yani Şam'da oluşan yönetim bu prensipler dahilinde hareket ettiği sürece uluslararası toplum Türkiye'nin ortaya koyduğu vizyonu desteklemeye devam edecek. Diğer taraftan bir vekil arkadaşımız izlediğimiz dış politikanın kürdofobik olduğunu ve bundan ne zaman vazgeçeceğimizi ifade ediyor. Bunu tamamıyla tabii ki reddediyorum. Yani e, şimdi şöyle düşünün, P K K bulunduğu yer, biz bir tane e, terör örgütüne karşıyız. P K K bulundukları, bulunduğu bütün yerlerdeki partilere karşı. Yani girip de yok etmediği, kapatmadığı başka bir Kürt partisi var mı? Kimin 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 Kürdofobik olduğu, kimin başka Kürt entitelerinden et, e, alerji duyduğu tarihsel olarak da, veri olarak da, matematik olarak da ortada. Şimdi bu gerçeklik şimdi bu gerçeklik ortadayken bizim bizim Erbil'le Erbil'le olan bizim Erbil'le olan ilişkilerimiz ortadayken, bizim Suriye'nin meşru Kürt siyasi temsilcileri olan ilişkilerimiz ortadayken, bize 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 silah çekene, bizim silah bize silah çekene düşmanlık yapmamızı kürdofobik olarak nitelendirmeniz hiçbir gerçeklikle bağdaşmıyor. Size şunu tavsiye ederim. Artık geldiğimiz noktada iki bin yirmi dört yılındayız. yirmi beşe gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, yirmi beşe giriyoruz. Biraz rasyonelliğe, biraz sınıf atlamaya, biraz update'e ihtiyacımız var. Yani dünyanın yani Ya ya bakın, dünya dünya artık ya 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 üçüncü dünyacı demagojiyle bir yere gitme şansımız yok. Yani biraz kendi siyasi çizginize de hizmet etmek için biraz daha update edin kendinizi ya. Yani gidin ya, gidin ya. Şimdi değerli arkadaşlar, diğer bir konu vizeyle ilgili, vizeyle ilgili, vizeyle ilgili sorular çok geliyor. Vizeyle ilgili, vizeyle ilgili şikayetler gerçekten e, bize de geliyor. Fakat bu konuyla ilgili sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu bilgileri komisyonda da sayın milletvekilleriyle paylaşmıştım. Vizeyle ilgili size yakınlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan bir takım şikayetlerin geldiğini farkındayım. Bana da bunlar iletiliyor. Fakat burada bir takım sorunlar var. O da şu, bazı rakamlar vereceğim. Buradaki e, rakamları gördüğünüz zaman şunu anlayacaksınız. Bu sadece Türkiye'ye has, özel geliştirilmiş, bizden kaynaklı sorunlarla ilgili bir konu değil. Rakamlar şöyle. iki bin on sekiz yılı itibariyle dünya genelinde yapılan Schengen başvurularının red oranı dokuz nokta altı. Türkiye'den yapılan oranla, red oranı sekiz nokta yedi. iki bin on dokuzda dünya genelinde red dokuz nokta dokuz, Türkiye'den dokuz nokta yedi. iki bin yirmide on üç nokta altı, Türkiye'den on iki nokta yedi. iki bin yirmi birde bir değişiklik var hafif, on üç nokta dört, Türkiye'den on altı nokta dokuz. iki bin yirmi ikide dünyadan on yedi nokta dokuz, Türkiye'den on beş nokta yedi. iki bin yirmi üç yılında dünyadan yüzde on altı, Türkiye'den on altı nokta bir. Şunu ifade etmek istiyorum. Dünyayla e, ortalamamız hemen hemen aynı. E, Avrupa Birliği özellikle pandemiden sonra kaybettiği bir takım altyapı kabiliyetlerini tekrar toparlayamadı. Onları toparlamak için e, gayret gösteriyor. Ve diğer taraftan özellikle Avrupa'daki seçimler ve aşırı sağın yükselmesi vize konusunda çok ciddi A B dışındaki ülkelere yönelik kısıtlamalar getirmeye başladılar. Aynı zamanda Schengen sisteminin tek bir yazılıma dayanıyor olması, hangi ülke bizimle özel bir ilişki geliştirmek istese de bunların bu politikalarını ve niyetlerini vize pratiğine yansıtmasına izin vermiyor. Bir de böyle bir problemimiz var. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Şu rakamları ben vermiyorum. Daha çok rakam var. Onları size yazılı olarak ileteyim. Her sene Türkiye'deki refahın ve zenginliğin artması için yurt dışına çıkmak arayışında olan insan sayısı giderek daha çok artıyor. Daha çok yurt dışında okumak isteyen, daha çok çalışmak isteyen, daha çok turistik faaliyette bulunmak isteyen insan sayısı artıyor. Bu da tabii ki oranları e, farklı şekilde yansımasına sebep oluyor. Ben e, şimdi Adalet Bakanımıza söz vereyim. Geri kalan diğer soruları cevaplayamıyorum. Kusura bakmayın, onları yazılı olarak size ayrıca göndereceğim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım, kıymetli milletvekillerimiz, e, tekrar saygıyla selamlıyorum. Tabii çok sayıda soru geldi. Hepsini not almaya çalıştım. E, bu kısa süre içerisinde e, cevaplayabildiğim kadar cevaplayacağım. Ama geriye kalanını da mutlaka yazılı olarak sizlere ulaştıracağız. Özellikle Alkayış, Fendoğlu, Tüfenkçi, Şanlıtürk illeriyle ilgili yatırımlarla ilgili soru sordular. E, toplu olarak isterseniz bir bilgi vereyim. Yapım ihalesi süreci devam eden, yapım ihalesi tamamlanan ve inşaatı devam eden otuz dört adliye, dört adli tıp kurumu ve on bir ceza infaz kurumu olmak üzere kırk dokuz proje bulunuyor. Bunlar Ankara Adliyesi başta, Giresun, Hakkari, Kütahya, Malatya, Mardin, Sakarya, Şanlıurfa, Adana, Karataş, Adıyaman, Besni, Antalya, Kemer, Balıkesir, Burhaniye, Çanakkale, Ayvacık, Erzurum, Hınıs, Gaziantep, Nizip, Hatay, Erzin, Hatay, Samandağ, İzmir, Aliağa, İzmir, Kemalpaşa, Konya, Akşehir, Konya, Kulu, Mardin, Midyat, Muğla, Yatağan, Osmaniye, Düziçi, Şanlıurfa, Suruç, Tokat, Artova, Trabzon, Akçaabat, Araklı, Of, Ankara Bölge Adliye, Malatya Bölge Adliye, Samsun Bölge Adliye ve Samsun Bölge İdare Mahkemesi binaları. Ayrıca bu kapsamda ceza infaz kurumları var. Küt, Konya, Siirt, Tunceli, Bartın, Aydın, Çine, Giresun, Şebinkarahisar, Kütahya, Domaniç, Malatya, Doğanşehir, Van Erciş, Tokat, Turhal ve Zonguldak, Ereğli. Bunlara ilaveten Ankara, Adana, Gaziantep ve Samsun Adli Tıp Hizmet binalarının inşaatları, İzmir Adliyesi deprem güçlendirme ve tarihi Yargıtay binasının onarımı da devam ediyor. Diğer yandan halihazırda otuz iki adliye, yirmi biri ceza infaz kurumu olmak üzere elli üç projenin etüt projeleri de devam ediyor. Konuşmamda iki bin yirmi beş yılı yatırım programına teklif ettiğimiz, e, projeleri de arz etmiştim. Sayın İrmez, Ceza Muhakemesi Kanunu müdafi ve vekil ücretleriyle ilgili e, ve birkaç sorusu daha vardı. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz ellinci ve Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yürürlük uygulama şekli kanunundaki kanunun müdafi ve vekillerin görevlendirilmesiyle ilgili yapılacak ödemelerin usul ve esaslarına ilişkin yönetmeliğin dokuzuncu maddesi uyarınca Adalet ve Maliye Bakanlıklarınca Türkiye Barolar Birliği'nin görüşü de alınmak suretiyle her yıl bir Ocak tarihinden geçerli olmak üzere C M K ücretleri belirleniyor. Son üç yıla baktığımız zaman iki bin yirmi ikide yüzde otuz, iki bin yirmi üçte yüzde yüz yirmi iki, iki bin yirmi dörtte yüzde elli sekiz nokta dört oranında enflasyon oranının üstünde artış sağlanmıştır. Genç meslektaşlarımız genelde C M K'da görev alıyorlar. Emeklerinin karşılığı olmadığını da biliyoruz. İnşallah yeni dönemde E, bu ücretlerin daha hakkaniyetli bir şekilde onların emeklerinin karşılığı olacak şekilde artırmanın gayreti içerisinde olacağız. Yine çıplak arama gündeme getirildi. Bir kere öncelikle şunu ifade edelim. Cezaevlerimizde çıplak arama diye bir husus söz konusu değil. Bunda, bunu, bunu, bunu konuşmamda da anlatmıştım. Kişi ve kurum güvenliği için ceza infaz kurumlarında detaylı arama yapılabilir. Detaylı arama sırasında, detaylı arama sırasında da yine kişinin mahremiyeti korunmaktadır. Cezaevlerinde özellikle bazı milletvekillerimiz işkence iddialarına falan değindiler. İşkenceye sıfır tolerans politikasını biz yirmi iki yıldan bu yana uyguluyoruz ve bu konuda da hassasız. Özellikle cezaevlerimizin, cezaevlerimizin uluslararası kuruluşlar tarafından da denetlendiğini hepiniz biliyorsunuz ve bu anlamda Uluslararası Cezaevi Birliği'nin de bu konuda bu konuda olumlu değerlendirmeleri ve hatta hatta bu konu efendim Sayın İrmez iyi hal değerlendirmeleriyle ilgili iyi hal değerlendirme sistemi objektif bir şekilde yapılıyor. bir bir iki bin yirmi bir tarihinden bir on bir iki bin yirmi dört tarihine kadar toplam bir milyon yüz kırk üç bin iki yüz doksan değerlendirme yapılmış. Bu değerlendirmelerin yüzde doksan üç seksen dördü, yani yüzde doksan dördü olumlu sonuçlanmış. Olumsuz sonuçlanıyor diyorsunuz. Yüzde doksan dördü olum, olumlu. Adli hükümlülerin üç yüz yirmi bin altı yüz yetmiş dördü açık ceza infaz kurumuna ayrılma değerlendirmesinin, Sayın Başkanım,
Sayın milletvekilleri lütfen.
evet,
Devam edin Sayın Bakan.
ceza infaz etkin işleyen bir ceza adaleti sistemi için neler yapılıyor diye sordu bir milletvekilimiz. Soruşturma, kovuşturma ve infazdan oluşuyor ceza adaleti sistemi. Her biri birbirinden önemli. Soruşturmanın etkin olması lazım. Kovuşturmanın gecikmeden ve etkili bir şekilde sonuçlanması lazım. Tabii ki infaz aşaması da önemli. İnfazın da hem yaptırımın uygulanması hem de bir daha o kişinin suç işlemeyecek şekilde topluma kazandırılması lazım. Bu konuda özellikle hem Türk Ceza Kanunumuzda hem Ceza Muhakemesi Kanunumuzda yaptığımız önemli değişiklikler oldu.
Kasten öldürme, kasten yaralama, işkence, cinsel saldırı, çocuk istismarı, uyuşturucu ve hırsızlık başta olmak üzere bazı suçların cezalarını artırarak toplumsal huzurun korunmasını amaçladık. Kadına yönelik şiddet, insanlığa ihanettir anlayışıyla bu suçla mücadele içinde önemli adımlar attık. Kadına yönelik işlenen şiddet suçlarının cezalarını artırdığımız gibi kadına karşı işlenen kasten yaralama suçunu tutuklama nedeni varsayılan katalog suçlar arasında düzenledik. Israrlı takip fiilini de suç haline getirerek kadınların özgürlüğünü korumayı amaçladık. Şimdi tabii şimdi değerli milletvekilimiz, bakın bir dinleyin. Dinlemiyorsunuz ki. Hep kendiniz bağırıyorsunuz, hep kendiniz konuşuyorsunuz. Biz sorduğunuz sorulara cevap vereceğiz.
Sayın Bakan devam edin lütfen.
Ceza adaleti sisteminin etkinliğine yönelik bilim komisyonlarımızın yürüttüğü çalışmalar var. Bu çalışmaları da yakın zamanda, yakın zamanda milletvekillerimizin takdirlerine arz edeceğiz. Özellikle bunlar içerisinde tutuklama tedbiriyle ilgili kamuoyunda da kamuoyunda da dile getirilen bazı eleştiriler var. Özellikle suçun işleniş şekli, kişinin suç işleme eğilimi ve kamu düzeni için tehlike oluşturması hususları dikkate alınarak yeniden bir düzenleme ihtiyacı söz konusu. Tabii ki burada kişi özgürlüğü ve güvenliği, tutuklama bir tedbirdir. Bu anlamda e, elbette ki somut delil kriterine dayanır tutuklama. Özellikle denetimli serbestlik,
Buyurun Sayın Bakan.
denetimli serbestlik uygulamaları ve toplumsal huzuru bozan suçların cezalarının yeniden değerlendirilmesine ilişkin çalışmalar var. Bir de özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başkanı hakkında Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret iddiasıyla devam eden yargılamada yargılamayı yapan hakimlerin, hakimin Samsun'a sürüldüğü yönünde burada bazı milletvekillerimiz görüş beyan etti. O bahsettiğiniz hakim, bahsettiğiniz hakim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın avukatı tarafından tarafsızlığınızdan şüphe ediyoruz, sizi reddediyoruz dediğiniz hakim ve kendi reddettiğiniz, reddi hakim yaptığınız talebin, reddi hakim yaptığınız hakimin Hakimler Savcılar Kurulu tarafından ataması yapıldığında, ataması yapıldığında
Sayın milletvekilleri.